Herkese merhabalar. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu videoda herbalife başlangıç paketi nedir? İçerisinde hangi ürünler var ve bu ürünleri nasıl kullanmalıyım? Bu sorularınızın cevabını vereceğim. Lütfen sonuna kadar bu videoyu izleyin. İlk defa bu videoda karşılaşıyorsak kendimden bahsetmek isterim. İsmim Gülşah Gözüküçük. Herbalife'da aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda Maya takım liderlerinden biriyim. Daha detaylı hayat hikayem ve herbalife hikayemle ilgili detayları yukarıya bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Gelelim asıl konuya. Başlangıç paketi denilen bir böyle kulaktan kulağa geçen bir bilgi var ama bu başlangıç paketinde aslında ne kullanmalıyız diye sorarsanız benim danışanlarıma ilk başlangıçta verdiğim shake çay aloe vera konsantresinden bahsetmek isterim. Shake dediğimiz e, özel bir karışım var ve bu aslında bir öğünde almanız gereken, bir yetişkinin alması gereken bütün vitamin minerali içerisinde barındıran bir toz karışımdır ve e, süt ve suyla da hazırlanır. Birazdan hazırlanışını sizinle paylaşacağım. Hazırlanması yaklaşık bir iki dakika alıp beş on dakika içerisinde de tüketilen bir karışımdan bahsediyoruz. Aloe vera ise tüm gece boyunca ya da gün içerisinde kaybettiğimiz sıvıyı yerine koyabilmemiz ve aslında tükettiğimiz suyu daha kaliteli, alkali hale getirebilmemiz için desteğini aldığımız bir aloe vera konsantre içeceğimiz bulunuyor ve bu konsantre içecekle birlikte gün içerisinde detoks sularımızı hazırlıyoruz. Bir de çayımız var. Çayımız bitkisel içerikli olup metabolizmanın hızlanmasını sağlayan ve aynı zamanda kalori yakımını da sağlayan bir toz karışımdır. Gelelim bu ürünler nasıl hazırlanır? Haydi biraz bundan bahsedeyim. Şimdi sabah ilk uyandığımızda yapmamız gereken şey böyle büyük bir bardağa yaklaşık üç yüz dört yüz milim kadar su ekleyip aloe vera konsantre içeceğinden bu suya eklemek. Az önce de söylediğim gibi bu konsantre içecek sayesinde hücrelerimizin nemle buluşmasına ve daha da canlanmasına olanak sağlayacağız. Aloe vera konsantresinin bir de mango aromalısı var. Bunu da denemenizi tavsiye ederim. Şimdi her ürünü kullanmadan önce mutlaka şöyle bir iki defa çalkaladıktan sonra e, mutlaka karışımdan faydalanın. Ben göz kararı yapmama rağmen yeni danışanlarıma mutlaka kapak ölçüsüyle veriyorum. Bir, iki ve ilk suyumuza üç kapak aloe vera konsantresinden eklememiz yeterli. Afiyet olsun. Evet, şimdi de gelelim en önemli e, karışıma, shake karışımı. E, shake karışımında az önce söylediğim gibi e, herkesin damak tarzı birbirinden e, çok farklı. Kimisi çikolatalı tatlardan e, haz duyarken kimisi daha çok fındık aromalı olmasını ister. E, birçoğu e, da ahududu tadını çok sevdi. E, ahududulu bir shake karışımı tercih eder. Yani burada damak tarzınızın e, ne yönde olduğunu iyi analiz etmeniz lazım. Ben genelde shake'imi suyla hazırlıyorum. Bazen de canım böyle süt ağırlıklı e, lezzetlerden e, istiyor. E, o dönemlerde nasıl hazırlıyorum onu anlatacağım. Eğer süte karşı intoleransınız varsa muhakkak bu durumu koçunuzla e, istişare edin ki ona göre bir shake e, oranınızı hazırlasın, nasıl kullanmanız gerektiğini size anlatsın. Shake dediğimiz e, özel karışımın içerisinde bir yetişkin kişinin bir öğünde alması gereken bütün besin değerleri, vitamin minerallerini barındırır ve hazırlanması, hazırlanışı çok pratik olduğu gibi e, tüketimi de bir o kadar pratiktir. İlk yapacağınız shake karışımına çok ama çok dikkat etmelisiniz ki damağınızda o hissettiğiniz ilk shake'in e, lezzeti, tadı çok kıymetli. Bakın ben nasıl shake'imi hazırlıyorum. Bu arada bu shaker eğer sayfanızdan, My Herbalife sayfanızdan alışveriş yaptıysanız bu gördüğünüz shake, shaker size e, hediye olarak gönderilecek. Shake'i nasıl hazırlıyorum? Şöyle bir shaker elimize geliyor. Bakın çok pratik, e, çok akılları bulandırmamak adına diyorum ki ilk yeni başlayan kişiye bir tane çay bardağına sütü koy. Şu karıştırıcıyı lütfen dikkat edin. Çünkü bu e, ilk başlarda gerekli mi gereksiz mi diye baktığım e, aslında çok e, işlevsel bir aparat, neden olduğunu anlatacağım. Bir çay bardağı sütü Shaker'ın içine boşaltıyoruz. Bakın yüz milimlik bir süt, gerisini de bir su bardağı, böyle anam babam usulü su bardağını suyu, soğuk su tavsiye ediyorum. Ekledikten sonra yaklaşık iki yüz elli ile üç yüz milim arasında bir e, sıvı karışım elde ediyorsunuz. Sonrasında e, az önce söylediğim gibi ben yeni başlayan danışanlarıma e, genellikle vanilya aromalı shake'ten tavsiye ediyorum. Şöyle ilk kutu size geldiğinde çalkalayın. İçerisinde neler varmış? Lif, protein, karbonhidrat, yağ, enerji ve vitamin minerallerin hepsi var. E, baktığınızda iki yüz elli milim yarım yağlı süt ile karıştırıldığında iki yüz on altı kaloriye sahip ve lif kaynağı. B vitaminlerinden B altı ve B on iki vitaminlerini içeriyor. iki çorba kaşığı e, toz karışımı eklediğinizde de yaklaşık olarak e, on sekiz gram protein elde ediyorsunuz. Shake'i ilk açtığınızda, ilk kutu size geldiğinde şöyle kapalı olduğuna e, dikkat edin. Az önce çalkaladık. Ben şu şekilde açıyorum. Şu sese de bayılıyorum. Şöyle açtıktan sonra mis gibi vanilya aromalı shake'imizi şöyle doğru düzgün şey yapamadım. Şöyle bir toz yakından göstereyim. Toz karışımınızı nasıl hazırlayacaksınız? Bu ölçü kaşığı e, sipariş verirken ekstradan eklemeniz lazım. Hediye olarak gönderilmiyor. E, unutmayın. Ama oldu ki unuttunuz. E, normal çay, daha doğrusu çay kaşığı dersem ortalık karışır. Yemek kaşığını tepeleme doldurmanız lazım. Ama elinizde böyle bir eğer ölçü kaşığı varsa şu şekilde göstereyim. Doldurmanız yeterli. Bir, bir tane daha ekliyoruz. Benim kiloma benim kiloma e, uygun olarak iki ölçek sütle yaptığımda yeterli oluyor. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Aa, unutmadan ben e, bu karışımın içerisine muhakkak bir miktar şöyle tarçın ekliyorum. Tarçın lezzetini çok seviyorum. Ve Asıl böyle merdane yelpaze olan aparatı ekledikten sonra şöyle sıkıca shaker'ı kapattığımıza emin oluyoruz. Yoksa ev shake karışımına bulanır. Şu şekilde ters çevirerek iyice bir iki dakika çalkalıyoruz. O e, az önce yelpaze olarak gösterdiğim o aparat karışımın topaklanmadan aslında karışmasını sağlayacak. İyice karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz. Kıvamını yoğun olacak şekilde karıştırıyoruz. Tarçınlı harika bir karışım elde ettim. Bakalım. Hmm, şu ilk shake'i yaptığım e, ana gittim. İçindeki suyu boşaltalım. Şöyle kıvamı hemen hemen bu şekilde olacak. Enfes olmuş, afiyet olsun. İsterseniz bu karışımın içerisine muz da ekleyebilirsiniz. Muzu eklerken ama böyle küçük küçük e, doğramanız ya da ezmeniz gerekecek. Meyveli e, tercihleri koçunuza danışarak hangi öğünde e, tercih etmeniz gerektiğini öğrenerek ilerlerseniz hem fazladan e, kalori almamış hem de e, dengeli bir öğün e, geçirmiş olursunuz. Shake'imizi de anlattığımıza göre bakalım çayımızı ben sabahları nasıl hazırlıyorum. Aloe veralı suyumuzu içtik. Üzerine bir güzel hücresel beslenme dediğimiz shake'imizi yapıp böyle bir beş on dakika içerisinde hücrelerimizi, karnımızı da doyurduğumuza göre e, bakalım çayımı ben nasıl hazırlıyorum. Şimdi çay Türkiye'de ahududu, şeftali ve klasik olmak üzere üç çeşit çayı var. Zaten çay içeriğiyle ilgili de bir videom var, buraya ekleyeceğim. Onu da ayrıca izlersiniz. Daha detaylı anlattığım aloe vera ve shake anlatımını şuraya ya da şuraya ekleyeceğim. Ulaşabilirsiniz bu linkten. Gelelim çay dediğimiz bitkisel ve bu kalori yaktıran, metabolizmayı böyle hızlandırmayı sağlayan bitkisel içeceğimize. Bunu nasıl hazırlıyoruz? Bunu her danışan aynı oranda hazırlamaz. Her üründe olduğu gibi ürünler e, faydalı, okey, ama ürünlerin kullanım e, oranı kişiden kişiye de değişiklik gösterir. Mutlaka bu konuyla ilgili koçunuzdan destek almayı unutmayın. E, Türkiye'de şeftali, ahududu ve klasik olmak üzere üç e, aroması var. Bunlar elli gramlık, e, bir tane de yüz gramlık klasik e, dediğimiz.
çayı var. Ben e, en çok sıklıkta kullandığım şey ahududulu ve e, şeftali çay. Şöyle gelmesi de gerekiyor. Kapalı hali bu şekilde. Ben nasıl açıyorum? Bu kapalı. Evet. Şu şekilde küçük bir delik açıyorum. Göz kararı kullanıyorum ama size şimdi aslında nasıl kullanmanız gerektiğini anlatacağım. Şimdi küçük kısmına şöyle şu kadarcık böyle azıcık çay ekleyip kupanıza bu çayı döküyorsunuz. Yani benim kullanım oranım bu. Sonrasında çayı daha böyle keyifli kılmak için aloe vera konsantresi ekliyorum ben. Ama başlangıç olarak e, birçoğuna e, o tadı hissetmesi için direkt çay ve sıcak suyla tamamlamasını söylüyorum. Ama şimdi gelin ben sabah nasıl içiyorum? bir, iki ve üç kapakta aloe vera ekledikten sonra ve hatta ben buna bir dördüncüsünü de ekleyeyim. Hafif tadını e, yoğun hissetmek istiyorum. Sonrasında bunu şöyle iyice karıştırdıktan sonra üzerine sıcak su ilave ediyorum. Çok pratik. Böyle demliğe koy, e, demlensin tarzında bir çay değil. Bunu istediğiniz her yerde sıcak suyunuz varsa kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Şu e, kıvamda böyle şu şekilde göstereyim. Şu renkte bir çay elde edeceksiniz. Şu an sıcak olduğu için tadamayacağım. Ama çok lezzetli olduğuna yüzde yüz eminim. Lezzetini paylaşamayacağım için de üzgünüm. Ee, dediğim gibi başlangıç paketi adı altında bu üçlü e, paket ile üç üründen oluşan kombinasyonla e, aslında kişiye ben e, kilo kontrol sürecinde bir başlangıç yaptırıyorum. Çay aloe vera e, başlangıç paketi nasıl hazırlanır? Bunun içerisinde nelere dikkat edilmeli? Biraz bundan bahsetmeye çalıştım. E, kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, aşağıya destek için yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle de paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki video içerikte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.